Efendim şuradan giriş olacak. Doktor odası bu şekilde olacak. Bizim acil burada planlanmış durumda. Ee, bu bölge hep acil. Doktor odaları, işte müdahale odası, e, hepsi o şekilde hem yüksek hem geniş. Ee,
Aydın Devlet Hastanesi yedi yüz dönüm işte diyor buradan
evet, aynen şuraya şekilde. Yani şuradan şöyle özel odaları var. Aynen. Ambulans için. Ee, otopark, çocuk oyun parkı, ee, bu şekilde tesisi burada. İşte gebe kontrollerimiz, çocuk polikliniğimiz falan hep bu tarafta, hep bu bölgede. Onlar da hepsi geniş. Hani mesela bir tane odaya girip girip bakabilirsiniz. Yani şey, e, yani çalışanlar için de özellikle hastalara daha fazla e, böyle olması daha iyi. Desinler diye arkadaşlar. Evet efendim. Yani şöyle burası sonradan eklettik, e, eksik kalmasın diye yüz on ikiyi çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Aynen çok güzel oldu efendim.
İsabetli de oldu.
Artı hem yüksek hem arkadaşlar rahat edecek. Yani ambulansı buraya köşeye getirecekler. Burada dinlenmeye geçecekler. Biraz işte ışık sıkıntısı var, biraz ışığı kalacak ama genelde tüm odaların yapısı aynı efendim. Hani mantık aynı, yüksek, rahat, ferah. Çalışanlar için hepsinde de yine aynı şekilde tuvalet, banyo, düzenleme, hastalar için de umumi olarak da e, otomatik sistem hocam. Bu daha sadece dört odaya ayrı klima gerekecek. Onlar da şey, yani sistem odası, böyle tıbbi atık, hani o tarz şeyler. Diğer hepsinin otomatik sistem.
Gençler bakın bakın gençler.
Özgür abi çek ustamla bizi.
Bundan buraya gelecek malzemeler var bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, aynen. Aynen, aynen doğru.
Yani
Ayşe söyledi.
Siz elinizi çabuk tutun.
Donanımlar.
iki bin yirmi bir Kasım ayında temelimizi açtık, kazımıza başladık. Diğer hastanemizi yukarı taşımakla beraber Bismillah demiş olduk.
Hı hı.
E, sonrasında e, temelden şu an kaba inşaatımız bitmek üzere. E, kesintisiz bir vaziyette devam etmekteyiz. E, Allah nasip ederse bu yılın sonunda e, teslim etmeyi planlıyoruz. E, önümüzdeki yıl inşallah hizmete girecek hastanemiz. Öyle söyleyeyim.
Teslim derken kaba inşaatın teslimi mi yoksa tamamen mi?
Yok, biz e, Kema Yapı İnşaat olarak e, anahtar teslim götür bedel olarak ihaleye çıkıldı ve öyle evet ihaleye aldık.
İç donanımı peki.
E, o şekilde teslim edeceğiz tamamen. Sonrasında biz çıktıktan sonra Sağlık Bakanlığı'nın içeri yapacağı ilaveler var.
Hı hı.
E, gerekli donanımları yapacaklar, sağlayacaklar. Sonrasında hizmete girmiş olacak.
E, hastanemiz on yataklı entegre ilçe hastanesi olarak geçiyor.
Ne gibi birimler var?
on yataklı yukarıda. Aşağıda beş tane poliklinik, gebe polikliniği var ayrıca, e, diş polikliniği var, çocuk polikliniği var. E, acil servis yoktu. Sonradan e, İl Sağlık Bakanlığı, İl Sağlık Müdürlüğü e, onu ilave etti. E, acil polikliniğimiz olacak, acil servisimiz olacak. E, bu şekilde şu an için. Röntgenimiz yine aynı şekilde var.
Evet.
Bunlardan ibaret, öyle söyleyeyim.
Dediniz.
Evet. on yataklı hastanede, yani hastanenin boyutuna göre planlanıyor bunlar.
Evet.
Minimum yirmi dört otopark olması gerekiyordu. Bizim e, projemizde yirmi yedi otopark var. Otoparkımız da bu şekilde. Olarak Karacasu ilçesi için e, gayet yeterli bir proje. E, İnşallah biz iki bin yirmi üç e, başında hizmete vermeyi, burayı teslim etmeyi planlıyoruz. Sonrasında buranın nüfusunun artışını da öngördüğümüz zaman yeterli bir proje olduğunu düşünüyorum ilçe için. Diyeceğim bir şey, umarım e, milletimize, halkımıza, Karacasu halkına faydalı bir yapı ortaya koymuş oluruz bu işle beraber.
Tamam.